Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün sizlerle beraber ee, Growtopia oynayacağız arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyor, hatta çok bayağı uzun bir zamandır. Ee, yani gelmedi işte arkadaşlar. Ben de Grove oynayayım dedim, ne yapayım. Ee, ya bu ne ya? Bunlar başta yine. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Ee, kazanan V L alıyor arkadaşlar. Ben öyle duydum. Nasıl öldüm ben? Nasıl becerdim orada ölmeyi ya? Tamam. Nasıl ya? Tamam, skill'leri düzgünce geçeceğim orayı. Nasıl çarptım lan oraya? Noob life. Yemin ederim noob life. Ya başlarda böyle zaman ooo. Arka, merak eden arkadaşlar da varsa arkadaşlar odanın adı on bir jump. Tabi başlar kolay arkadaşlar. Sonları görün bir de. Mal gibi ne yaptım ben orada ya? Delireceğim arkadaşlar ya. Arkadaşlar benim bilgisayarım bozuk. Ee, şey bilgisayarımı yaptırırsam arkadaşlar. Hmm, bilgisayardan da şeyler verecek, videolar falan arkadaşlar. Aa, aa birisi biz. Of. Şurada.
Bismillah. Arkadaşlar ben bu haritayı önceden oynamıştım. Girmeden önce bayağı bir otuzlara falan geldim herhalde. Allah cezanı versin kalsın. Ya abi ya. Burada üçten atlayacağız. Üçüncüden. Hmm, hmm. Ha ha ha. Oruç tutan arkadaşlar da varsa aramızda. Allah kabul etsin oruçlarını. Of. Korktum lan. Allah belanı. Ya nasıl düştüm ya? Allah cezanı versin. Evet arkadaşlar bu sefer yapacağız. Yapacağız. Allah cezanı versin. Ama biz daha on dokuzdayız lan. Çıldıracağım ya. Salak. Hepsi salak ya. Allah cezanı versin. <gasps> What the fuck up? Oh, oh, oh. Bismillah. Adama salak dedim içimden. Kendim yandım. Salak. V T F. Bismillah. Ya bir de en kolay bölümlere geçemiyorum ya.
Kardeşim gider misin? Ya. Bura çok zor. Evet arkadaşlar, bura çok zor olduğu için biraz videoyu durdurup geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durun. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha. Öğretmenim tamam. Şu bir dakika pardon. Odanın adı. Odanın yapımcısının adı. Bir dakika. Arkadaşlar, odanın yapımcısının adını da şöyle görebilirsiniz. Elinize blok alın. yedi A L Y tamam. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. A L Y. Tamam. Bu neydi şimdi? Hayır. No. Sıfır. Salak. Adama salak dedim, kendim yandım diyeceğim ya. What the fuck up? What the fuck up? What the fuck up? What the what the what? Of ya. Geçtik, tamam. Tamam arkadaşlar, sakin sakin. Hayır hayır. What the fuck up? What the fuck up? Bismillah. Go go go. Counter Strike. Counter Strike go. Allah cezanı versin ya. Bu fuck up. Ya yeter lan. Game over, git önümden. Ana. Ne yapıyor lan? Ya hayır ya. E T F. Evet arkadaşlar, bu sefer yapıyoruz. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, daha çok Growtopia videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın.
V T F. Tamam. Taktiği çözdük. Taktiği çözdük. Tak Allah cezanı versin. Evet arkadaşlar, şurayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır. Dur. Hayır. Sakın. Hayır. Sakın. Hayır, en zor yer ya. Haydi bismillah. Hayır ya, burada çok zor. Bundan sonrasını oynamamıştım galiba, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet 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 işte. Bu çok zor. Oha, direkt geçti. Bal. Evet. Hadi bunu yapıp başarabiliriz. Arkadaşlar bunu başarabiliriz. Arkadaşlar şurası çok zor ya. Hayır ya. Senin gibi gastın ta. Evet arkadaşlar, burası uzun sürebilir, geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bu burada sonuna gelelim. Arkadaşlar neredeyse yarım saat falan oynadım. otuz beş dakika civarında falan oynadım. Ee, geçemedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, Growtopia'dan ee, daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Herkese tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.